Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde yaşayan 61 yaşındaki Asiye Köse doğuştan engelli 3 çocuğuna bebek gibi bakıyor. Gaziler Mahallesi'ndeki evinde engelli çocuklarıyla yaşayan anne Asiye Köse aldığı evde bakım maaşıyla hayata tutunmaya çalışıyor. Eşinin 20 yıl önce evi terk edip Bursa'ya yerleşmesi üzerine zihinsel engelli 45 yaşındaki Yasemin, bedensel engelli 35 yaşındaki Servet ve 20 yaşındaki Özge ile tek başına yaşam mücadelesi veriyor. Komşularının yanı sıra ilçe kaymakamı Mahmut Ersanlıoğlu ile belediye başkanı Osman Okumuş da anne ve çocuklarının sıkıntılarıyla yakından ilgileniyor.
Karnın aç mı, yemek verir mi? He? Ne yiyeceksin? Tavuk alayım mı sana? Tamam, tavuk pişireyim getireyim. Özge'ye de verek mi?
Köse yaşadığı tüm zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığını ifade etti.
45 yaşında bir kızım var, Yasemin Köse. 35 yaşında bir oğlum var, Servet Köse. 20 yaşında bir Özge kızım var. 45 senedir beri bütün varlığımı onlara adadım. Onlar için gece gündüz uyumadan başları bekliyorum. Babası 20 sene önce bizi terk etti. Tek başıma çocuklarıma bakıyorum. Devletim yanımda. Belediye Başkanımız Osman Okumuş yanımızda. Sürekli evimize ziyarete geliyor. Allah razı olsun. Allah onu ziyaret etsin. Kaymakamımız sürekli ziyarete geliyor evime. Çocuklarımı görmeye. Allah da onları ziyaret etsin. Bütün Türkiye'ye mesaj olsun. Kadınlar her şeyin kıymetini bilsin. Ben tek başıma bu çocuklarıma 45 senedir beri yardım ediyorum, ilgileniyorum gece gündüz. Onların hizmetindeyim. Hiç içeriden dışarı çıkamıyorum. Komşularım ekmeğimi yiyeceğimi getiriyor. Cici Servet, nasılsın Servet? İyi misin Servet? Aslan Servet. Bu bizim babamız, bu bizim evin erkeği, biricik babamız bak.